Bütün mumları yaktım.
İyi yaptın. Ben de bunu buldum yukarıdan. Yukarısı da aynı, hiçbir şey yok. Belli ki bayağıdır kimse uğramamış buraya. Ay üşüdün sen değil mi?
Biraz.
Ee, tamam ben bize yakacak bir şeyler getireyim hemen, tamam.
Hayır. Gitme. Korkarım ben.
De korkacak bir şey yok ki. Yan tarafta ahır var. Orada kesin yakacak bir şey bulurum ben. Hatta sen ne yap biliyor musun? Ah. Şöyle yapalım. Şimdi sen gözlerini kapat. Ben gelene kadar içinden yüze kadar say. Ben tamamlamadan burada olacağım, tamam mı? Hadi bakalım.
Bir. İki. Üç. Dört.
Bir şey mi çıktı? Allah! Ay! Shit!
Tamam, sakin, sakin.
Ay ben bakamayacağım kapıya, biri gitsin baksın. Eğer Sefer geldiyse deyin ki Emine Hakk'ın rahmetine kavuştu. Deyin gönderin.
Tamam. Tamam, sakin, sakin.
Ay yani.
Tamam, tamam. Dön Emine dön. Sefer yok, dön.
Anne!
Gitti mi?
Ee, gitti.
Oy, oy kurban olurum ben. Aslan oğlum, aslan parçam kara kuzum benim kara kuzum. <laughs> Gel, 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 gel otur şöyle. Sen nasıl gönderdin ta buraya kadar gelmiş adam ha?
Anacığım, üzümünü ye, bağını sorma demişler. Sözümü tuttum mu tuttum.
Hayır, şimdi baban Hayat'ın gizlice evlendiğini öğrendi, buralara kadar geldi. Sonra da geri döndü, öyle mi?
He öyle.
Yok.
Yok anam yok. Otuz senelik kocam benim. Ben onun ciğerini, dalağını, böbreğini bilirim. Dönmez, dönmez. Sen anlat bakayım. Ne yaptın, ne dedin de gönderdin ha?
Ya anacığım amma sordun ya, söyledik ya, gitti gitti işte. Ben konuştum, anlattım, ikna ettim, gönderdim gitti. Sen oğluna güvenmiyor musun ya? Bak bu actionlar mı actionlar benim böyle yordu karnımı acıktırdı, midem kazındı. Bana bir şeyler hazırla da yiyeyim haydi.
Oy kuzum yavrum hazırlamam ben. Ne istiyorsun?
Balama yapsana.
Ah, bu saatte.
Bir de tost yap.
seksen dört, seksen beş, seksen altı.
Geldim.
Çok üşümüşsündür sen.
Oh, getirdim. Dur hayatım dur dur şunları yakalım ilk önce.
Yok, önce seni bir ısıtalım.
Tamam dur. Şömineyi yakalım ısınırız ikimiz sonra.
Oy kurban olurum yarasın oğluma. İç, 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 iç kuzum iç. Oh, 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 oh. Sağlık şifa olsun inşallah.
Nasıl da hallettin, çözdün her şeyi sen. Kalk kız, kalk, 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 kalk.
Hı. Şöyle rahat et, otur bakayım ben. Hadi kızım tostu getir. Getir, getir. Getir. Hı. Ye bakayım kızım. Oh, oh, oh. Kocaman, kocaman. Hı. Afiyet şeker olsun.
İpek. Bana bir meyve suyu getir de içeyim hadi.
Hadi kızım zahmet olacak sana. Hadi yavrum.
Bir şey söyleyeceğim sana.
Ha kuzum.
Şimdi bunca yaptıklarımdan ve üstün çabalarımdan sonra gelelim anlaşmamıza.
Ne anlaşması yavrum?
Anlaşma yaptık ya anne. Kapının önünde dedin ya, babanı gönder, ne dilersen dile benden dedin.
Dile. Dile kuzum dile. Ne dilersen dile annem. Ne dileyeceksin ki zaten?
Ne? Kızmayacaksın ama.
Aa, niye kızım? Kuzum sana niye kızayım ben? Kızacak ne yaparsın ki sen, aşk olsun.
Ne söylersem söyleyeyim kızmayacaksın ama.
Korkma kızmayacağım.
Söz mü?
Söz kızmayacağım. Korkma kızmayacağım annem benim.
Şimdi anacığım, burada şimdi nasıl söylenir ya? Anne, benim bir çocuğum var. Sen bakar mısın, büyütür müsün onu? Sahip çıkar mısın?